İnce havadan enerjiyi toplayabileceğimizi bir hayal edin. Havada boşluktan başka bir şey olmadığı size nasıl öğretildi? Bu bilgi kuantum mekaniği dünyasında tam olarak doğru değil. Daha derine, moleküllerin, atomların, elektronların, protonların seviyesinin altına ve hatta kuarklar gibi en küçük atom altı parçacıkların dünyasına dalarsanız, uzay boşluğunun bile asla gerçekten boş olamayacağını göreceksiniz. Bu dalgalanan parçacıklarla ilgili heyecan verici olan şey, varsayımsal olarak iyi kullanabileceğimiz enerjiyi üretmeleridir. Peki vakum enerjisini nasıl kullanabiliriz? Sınırsız bir güç kaynağını evcilleştirmek bizi nasıl değiştirir? Ve bu gezegenimiz için nasıl bir tehlike oluşturuyor? Karmaşık adından dolayı korkmayın. Sıfır nokta enerjisi sadece ve sadece az önce bahsettiğimiz vakum enerjisidir. Ve kuantum alan teorisindeki hesaplamalara göre uzay boşluğu bu enerjiyi sonsuz miktarda saklar. Kullanmanın bir yolunu bulabilirsek, bu enerjiden sadece bir fincan dünyanın tüm okyanuslarını kaynatmak için yeterli güce sahip olabilir. Kuantum mekaniğinde bulunan şeyler klasik fizikte olduğundan farklı davranır. Örneğin bir parçacığı gözlemleyene kadar nerede olduğunu bilemezsiniz. Dahası parçacığın konumunu ne kadar doğru belirlerseniz, momentumunu o kadar az doğru şekilde belirleyebilirsiniz. Bu Heisenberg'ün belirsizlik ilkesi olarak adlandırılır ve parçacık süresinin enerjisi için de geçerlidir. Hala burada mısınız? Güzel. Çünkü şu an olayın harika kısmına geçiyoruz. Bu belirsizlik ilkesinin bize söylediği şey sıfır noktası enerjisinin var olduğudur. Sadece onu toplamanın bir yolunu bulmalıyız. Uzay boşluğu gerçekten soğuk, değil mi? Ama mutlak sıfır kadar soğuk değil. Daha çok iki nokta yedi Kelvin gibi. Sıfır noktası enerjisini transfer etmek ve bu enerjiyi alabilmek için daha soğuk bir kaynağa ihtiyacınız vardır. Sorun şu ki, şu anki teknolojimizle bu pek mümkün değil. İlk önce bir uzay bölgesinde vakum enerjisini azaltmazsak enerjiyi hiçbir yerden çıkaramayız. Termodinamiğin ikinci yasasına göre vakum boşluğu doldurmaya çalışır ve sıfır noktası enerjisine müdahale edip toplayabileceğimiz yer burasıdır. Ancak bu yöntem o kadar etkili olmaz. Çünkü sıfır noktası enerjisini çıkarmak için daha fazla enerji harcarız. O halde hep birlikte mevcut teknolojinin henüz yetişmediği bir durumda Genellikle yaptığımız şeyi yapalım. Tüm çıkarma sorunlarının çözüldüğü ve her şeyin sıfır nokta enerjisiyle güçlendirildiği geleceğe hızlı bir şekilde gidelim. Sınırsız enerji, özgür ve neredeyse ücretsiz enerji anlamına gelir. Ücretsiz toplu ulaşımımız olacak ve hepimiz elektrikli araba kullanacaktık. Gelişmekte olan ülkeler dahil herkes en son teknolojiye ve internete erişebilecektir. Yenilenemeyen enerji kaynakları geçmişte kaldı ve petrol şirketlerini iflasa zorlayacaktı. Bugün kullandığımız yenilenebilir kaynaklar bile geçerliliğini yitirecektir. Sınırsız sıfır nokta enerjisinin çıkarılmasını otomatikleştirilebilir ve bir daha asla güç konusunda endişelenmezsek, neden güneş enerjisi tarlalarına ihtiyacımız olsun ki? Ancak sahip olduğumuz her şeyde olduğu gibi enerjiyi de aşırı kullanmaya başlayabiliriz. Gezegen, fosil yakıtlardan kaynaklanan emisyonlardan arınmış olabilir. Ancak bu aşırı enerji tüketiminden kaynaklanan yeni tehditler olmayacağı anlamına gelmez. Hükümetlerimizin tüm bu enerjiyi nasıl kullandığımızı düzenlemesine ihtiyacımız var. Belki uzayı daha iyi bir şekilde keşfetmeye odaklanmak iyi bir fikir olabilir. Sonsuz miktarda sıfır noktası enerjisinden güç alan güneş sistemini birkaç saat içinde geçebiliriz. Asteroid madenciliğine ve diğer gezegenleri dehşete düşürmeye başlayabiliriz.